Dünya Yemek Tarifleri kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle çikolatalı dondurma tarifi paylaşacağız. Öncelikle 2 su bardağı süt kremasını bir karıştırma kabının içerisine alın. Su bardağı ölçüsü 200 mililitre. Daha sonra bir mikser yardımıyla yaklaşık 10 dakika çırpın. Ardından 1 su bardağı pudra şekeri ekleyin. Daha sonra bir spatula yardımıyla karıştırın. Ardından bir mikser yardımıyla yaklaşık 10 dakika çırpın. Daha sonra 3 çorba kaşığı kakaoyu eleyerek ekleyin. Ardından bir spatula yardımıyla güzelce karıştırın. Daha sonra karışımı dondurma kabına dökün ve derin dondurucuda yaklaşık 6 saat bekletin. 6 saat derin dondurucuda beklettikten sonra çikolatalı dondurmamız hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Yorumlarınızı bekliyoruz. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.